Merhaba arkadaşlar, kanalına hoş geldiniz.
Hayır.
Ben İskender Sivrizeka. Bugün yanımda egosuyla ve güçlü patisiyle egoist Pati ve saçına s***nın ikisinin de gerçi saçı birbirinden.
Evet.
Evet.
Dur şimdi ben giriş yapayım.
Biz bir dakika, biz hangisine buna mı bakıyoruz?
Siz hiç fark etmez, ikisi de alıyor.
Hepsi geliyor.
Aha.
Tamam.
Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardaş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün egosuyla bildiğimiz Burak yanımda. Ve yeni saçlarıyla bildiğimiz Fırat abi yanımda.
Yeni mi? 2 yıl oldu lan.
Abi artık öyle. Arkadaşlar bugün size bizim...
Biz videoda mıyız şu an ya?
He?
Böyle bir video girişi.
Nasıl oğlum? Videodayız bildiğin.
Ne bileyim ben böyle masa...
Nasıl giriyorsun Allah aşkına, girsene be.
Selamlar ben Burak. Hani biraz böyle coşku, enerjiyle
Coşkusu.
Sen gir abi.
alışmışım ya.
Hepinize selamlar kardeşlerim. Bugün
Bir de buna bak.
Vallahi YouTuber olacağım. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber.
sonra abi 250 bin takipçim var, niye artmıyor diyor ya.
Evet. Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardaş. Bugün kanalımda size...
50 bini gitti şu an.
Ya.
<laughs> Gerçekten sen bir şey enerjik ya.
Ya böyle...
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda çok güzel konuklarım var. Uğur Kardaş, Egoist Pati. Bugün gerçekten efso bir video çekiyoruz bu kardeşlerimle.
Tamam bir dakika dur. Oğlum ben daha yeni YouTuber'ım. Yeni dedim de 2 sene oldu.
2 sene oldu pezevenk hala.
Hala büyüme. Arkadaşlar selam, ben Uğur Kardaş. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber arkadaşlar serinin en çok izlenen kör tadımıyla devam ediyoruz. Yanımda Fırat Sobutay ve Burak var.
Sana Sobutay dedim.
Bir laf demeyeyim dedim ama neyse.
Ben bozdum abi, haberin olsun.
Bozulma, çok iyisin.
<laughs>
Ne normalde?
Sobutay oğlum.
Ne normalde?
Sabutay.
<laughs> Sobutay.
Arkadaşlar çok fazla sizi bekletmeyeceğim. Kör tadım yapacağız. Maskelerinizi takalım.
Taktık.
Ben buradan benim izleyicilerime panda gücü deyip takıyorum bunu.
Ben de benim izleyicilerime acın gücü deyip
<laughs>
Ne gücü? Acun mu?
aç. Aç, aç, acın.
Ha.
Burada
Acın.
Diyette Fırat abi.
Exxen'e pas verdi buradan Fırat.
<laughs>
<laughs> Buradan Acun gücü Exxen'e merhaba.
Evet arkadaşlar şimdi arkadan iki tane tabağımız gelsin. Biz de başlayalım. Çatalları da alalım ve elle mi yesinler ya? Siz zaten abi hep elle yiyorsunuz.
Oğlum biz bir şey görmüyoruz. Hep elle yiyorsun ya.
Oğlum çatala batır sen ver bize işte.
Ha?
Çatala batır, çatala verelim bize.
Bir de hep elle yiyorsunuz ya.
Adamla bak, kanalına konuk geliyoruz, bir de bize hizmet ettiriyorlar resmen. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Abi şu anda önünüzde iki tane yemek var.
Ha.
Tamam mı? Sen al bunu. Fırat abi dur. Dur, ona yedirmeyeceksin sen. Allah romantik herif.
<laughs>
Bu seninki. Tut abi elinde.
Hı.
Tamam.
Batırdın mı?
Batırdım. Şu an ucunda hepsi.
Tamam.
Şimdi bir bunun ne olduğunu sizden tahmin isteyeceğim.
Burnuma ne kadar yakın. Aa, ağzıma.
Kanka bu Marmara Denizi.
Aa bu deniz. Yosun geldi şu an. Balık tutuyorlar.
O kadar kokuyor mu lan?
Yedin mi?
No. No.
Aman be. Aman be.
Ben bilmemeyi tercih ediyorum.
Lütfen. Çok güzel.
Ay.
Çöp gibi yeme be.
Ahtapot.
Hayır. Hayır, söylememem lazım.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ahtapot değil miydi bu?
Hayır.
Tamam.
Ahtapot mu ya?
Ahtapot değilse söylüyorum hemen.
Abi bir tane tahmin hakkınız var. Bu YouTuber'lar böyle mi hep çirkef ya?
Kalamar.
Yuh. Hayır.
Kalamar değil abi bu.
Kusacağım, çabuk söyle.
Artık ye şunu bir yut böyle lüp. Ciddi söylüyorum, çok diyette kullanılan bir şey bu arada.
Aa.
Ye ye, kedi gibi koklama.
Ben bunu köşesinden yedim.
Bir ye bir göreyim nasıl.
Abi ben yerim bak şurasını yerim.
Bir ye bir nasıl yiyor. O ne ya, kedi gibi.
Ya Allah Allah.
Çok kötü lan.
Ben işte bu hissiyatı yaşamak istemiyorum ya.
Hayır, gerçekten çok güzel. Vallahi çok güzel ya.
Ya ye lan. Ye. Vallahi bir 92'ye 75 demem dalarım sana ha.
Bu ne ya? Ben deniz ürünü...
Tamam, gözünüzü açın bilebilecek misiniz?
Bir dakika dur. Açma dur.
Bir dakika ya.
Açma deyip kendisi açtı abi şu an.
Açtı mı?
Bu ne abi?
Ben bunu böyle de anlamıyorum ki. Karides değil.
Değil.
Hayır abi ya.
Değil.
Sushi'de kullanılıyor bu.
Evet değil.
Evet dene.
Somon değil.
Değil.
Yılan balığı.
Yuh be değil. Yuh be, yuh be. Bu kadar uzak
Ne oğlum ne?
Abi ben Sinopluyum.
olunmaz ya.
Biz böyle şeyler yemiyoruz. Sen abi sen yiyor musun Adana'da böyle şeyler?
Adana'da böyle bir şey vardı ben mi yemedim?
Yemiyor. Biz bilmiyoruz oğlum böyle şeyleri.
Abi bu sirumi diye geçiyor. Yengeç.
Ya ben...
Ya Siri mi dedi? Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Ya ne?
Siri mi? Karadenizli miyik? Nereden
Oğlum.
Yengeç, yengeç.
bilek bunu?
Vallahi yengeç.
Bu yengeç mi?
Yengeç.
Yengeç.
Yengeç bu. Sirumi.
Yengeç.
Aa, ben bacağı göremedim ondan.
Ben bayağı yedim bak.
Oha protein falan bayağı yüksek.
Acayip iyi bir şey.
Bunda bayağı...
Bu arada faydalı da bir şey. Daha demin dalga
Acayip faydalı.
Ama denemeyin arkadaşlar.
geçtik de bayağı.
Vallahi denemeyin.
Deneyin abi.
Bence denemeyin.
Vallahi deneyin. Ya deneyin.
Bence denemeyin abi.
Ama bir şey söyleyeceğim baba. Ben normal yengeç yediğimde yengecin tadı bu değildi.
Niye?
Çiçeği. Daha böyle yenilebilir bir güzel.
Ama bu birazcık daha fabrikasyon abi.
Heh, değil mi bu? İşlenmiş bir
Yani tabii canım
Benim böyle hatıralarım yok.
şeyler var bunda.
bu pişmiş yani.
Ben yengeç yemedim.
Bu pişmiş, bu işlenmiş bir ürün.
Yengeci ben de şeyde yedim ya. Dalyan'a gittiğimde yemiştim. Oranın mavi yengeci meşhur. Bak hatta orada.
Kim o? Dalyan'dan mı arıyorlar abi?
Dalyan'dan arıyorlar.
Dalyan'dan.
Yalan makinesi İbrahim arıyor.
Sor bakayım doğru mu? Gerçekten yengeç mi?
Alo.
Doğru muymuş abi?
Yengeçmiş şimdi söyle.
Yengeçmiş. Yalan makinesine de
Tamam.
Abi bu böyle şeyler gelecekse benim bilme şansım yok.
bağlandı.
Kanka böyle şeyler gelecek.
Daha yöresel bir şeyler yok mu?
Yengeç yöresel abi.
Yöresel de var. Yengeç yöresel bu
<laughs>
Bizim yörede yok.
arada ya. Kanka sizin yörede yok. Bizim yörede var.
Bizim yörede yok abi.
Tamam o zaman diğerini alalım ben okeyim.
Evet. Bu arada arkadaşlar seriye 15.000 like geldiği sürece devam edeceğim. Her videomuza bu videolara hep 15.000 like geliyor, o yüzden devam ediyorum.
15 gelsin.
15 gelsin evet. Bunlara çok 70-80 gidiyor, bana gelmiyor. <laughs> Hep bunlara gidiyor.
<laughs>
Ben onların videolarına da gidiyorum, bana hiç gelmiyor.
Senin gözü kapalı mı?
Tabii ki.
Gözü kapalı. Sen niye panda gibisin şu an?
Gözlerim.
Çünkü panda maskesi var gözümde o yüzden.
Kanka sırası fark ediyor mu?
<laughs>
Hiç fark etmez kanka. O en kötü gözükeni en son, o en kötü gözükeni üçüncü getir.
Ya o nasıl en kötü gözüken
Ya yapma öyle şeyler
Getir getir, o
ya?
ya.
En kötü.
çok iyi.
Ben arkadan böyle dahil olayım mı?
Onu getir.
Hiç şey yapmıyorum ama kahkaha falan.
Olabilirsin olabilirsin, hiç problem yok.
Tamam. Var ya abim buna bayılır.
Kanka.
Ya.
What the fuck ya.
Siz bunu yakından tanıyorsunuz zaten. Ben senin ağzına vereyim, aç ağzını.
Açalım mı?
Burak.
Lan öyle şey mi olur ya?
Versene. Tutayım ben.
Aa!
Ha!
Aa bildim.
Ne bildin?
Allah be.
Bir dakika sus.
Bir dakika sus ya, tahmin yürüt.
Aa, daha bil.
Hayır bir dur be. Daha tatmadım bile.
Ağzıma soktum bunu.
Oo Fırat nasıl yiyor bak. Fırat bak. Dur dur be, hayır.
Söyle mi? Söylemeyi buldum.
Hayır dur be.
Yememe gerek yok.
<laughs> Bu çocuk gerizekalı ya.
Lan yiyeceksin.
Ağzıma soktu, ben oradan anladım.
Hayır sok ağzına.
Hayır yiyeceksin abi. Şey normal sok
<laughs>
Abi
yani.
Kanka evet bunu yer misin?
gerçekten bu yemek istemiyorum. Ben bunu biliyorum.
Bak Fırat nasıl yedi?
Ben bunu biliyorum ya.
Fırat nasıl yedi bir bilsen, ağzına soktu çıkardı.
Abi nasıl?
Bu çok güzel bu arada.
Yemiyor, ağzına ben şap şap yapıyor ya.
Vallahi ağzında.
Kötü değil.
Yumuşak bir şey ama.
Bayağı güzel.
Ya at şunu abi.
<laughs> Yemek
Burak bir şey söyleyeceğim kanka, şaka bir yana harbiden güzel. Harbiden oğlum bak.
değil ben.
Bördün mü? Bördün mü?
Ben bunu biliyorum ya. Ben bunu biliyorum. Ben bunu yemeyeceğim ya.
Ne?
Ahtapot bu.
Oo, sence abi?
Ahtapot bu kadar güzel mi ya? Ben yerim.
Evet. Sence güzel gelebilir sana.
Yok ben tahmin edemedim, bilemedim bunu ya.
Ciddi misin?
Vallahi.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Bildin mi?
Kanka geç açın gözünüzü. Aç, aç, aç.
Bak ben bunu abi, ben bunu her videoda görüyorum.
Aa.
Bıktım artık bundan.
Ama bak o yengeçten sonra bu şey geldi.
Daha güzel.
Daha güzel geldi.
Tavuk gibi değil mi?
Benim hoşuma gitti ahtapot.
Abi sizin nasıl bir damak tadınız var ya?
Oğlum ahtapot
Aa.
Bir ben mi yumurta ekmek banıyorum burada?
güzel. Ahtapot çok güzel.
Ahtapotlar yiyeyim.
Bana bunu diyemezsin Ego. Geldiğinde evimde ne yiyordum?
Ahtapot?
Hayır, yumurtalı ekmek yiyordu.
Oğlum yumurta ekmek.
<laughs> Vallahi.
Yumurta yiyordum. Ekmek yok. Ekmeğe karşıyım. Yumurta zeytin yiyordum ya.
Arkadaşlar ben gerçekten böyle şeyler yemek istemiyorum. Bana biraz bir ekmek arasında bir sağlam sosis koyun ya.
Oldu. O da videoda getirsin pastırma sucuk o işe mi? Bence gayet güzel.
Belki de vardır.
Güzel formatmış.
Bence de güzel format.
İnşallah vardır.
Güzel format.
Vallahi o zaman 20.000 like gelsin artık.
Bence 16.000.
20.000 gelsin ya.
20.000.
Gelir mi lan?
Like atmayan ahtapot yesin inşallah.
Bir like geliyormuş, merak edin değil mi?
Vallahi inşallah. Hadi bak.
Evet.
Sen ahtapot sevenlere ne demek istiyorsun?
Ahtapotu sevenlere saygı duyuyorum. Sen beni niye insanları karşı karşıya getiriyorsun?
Ahtapot sevenlere sen şu an linçledin şu an.
Evet.
Hayır, afiyet olsun.
Ve Ege'nin arkadaşlar lütfen bunu linçlemek istiyorsanız like'a basın. Böyle öğrendim kanka artık bak ben diyorum arkadaşlar bu arada kanala abone olun, ben bu ikisini oturttum, bunların hepsi milyon milyon izleniyor.
<laughs>
<laughs> Ben artık birazcık ondan da bana gel. Teşekkür ederim.
Şimdi bana diyecekler ki yemedin diyecekler.
Evet.
Evet yemeyeceğim çünkü yemek istemiyorum ya.
Yemeden bildi.
Abi gözlerinizi kapatın. Üçüncü malzeme geliyor.
Tamam.
Abi hepsi böyle şeyler mi?
Serdar aramış Media Craft.
Oğlum.
Hepsi böyle şeyler değil bu arada. Gerçekten çok güzel hepsi ya.
Abi ben deniz ürünü yiyemiyorum.
Harbiden mi?
Yiyemiyorum ben.
Tamam kapatalım gözleri.
Tamam. Tamam. Devam edelim.
Sinop mantı getirdin de adam mı yemedi be?
Abi bir Sinop mantı gelse inşallah.
Belki de vardır abi. Belki de vardır abi.
Arkadaşlar ben deniz ürünü yiyemiyorum bu arada. O yüzden bu kadar ikidir patlıyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Patlıyor musun biliyorsun.
Aa bildim ha.
Bunu beğenmezseniz adımı değiştireceğim. Gerçekten yöresel. Fırat abi.
Heh.
Direkt abi kaşını kaldırıp alabilirsin. Bir dur be.
Kaşık mı?
Evet. Al. Gibi yeme şunu.
Dursana yiyeyim.
Biliyorum. Söyleyeyim mi?
Bir dakika abi söyleme. Çok güzel.
Ağzına tüküreyim ya.
Vallahi çok güzel be.
Aa bu güzel. Humus.
Humus.
Ana bildiler lan.
Humus.
Humus ya.
Bu kadar kolay olamaz ya. Ama videolar ne kadar uzun süre kalırsa o kadar çok para kazanılıyor
Bu güzel.
<laughs> Ya.
arkadaşlar.
Humus bu. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Nasıl bir... Bak bak Allah aşkına baksana.
Markasını da veririm de. Şu hale <laughs>
Bu nasıl oluyor? <laughs> Bu nasıl oluyor? Humus güzel.
Humus çok güzel kanka.
Humus yerim.
Bu çok güzel ama.
Bunu ahtapota sürüp yiyeceksin falan.
Evet iyiymiş.
Bak.
Geri zekalı şov şov.
Şu an linçten kurtulmaya çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Ahtapota sürüp yiyeceksin.
Ahtapot Sevenler Derneği'nden kurtulmaya çalışıyor.
Buradan ahtapot sevenlere çok selam söylüyorum.
Evet. O zaman kanka puan durumu şu an yanınızda yazıyor.
Oğlum puan durumu falan yok mu?
Yazıyor mu?
Yazıyor.
Ha yazıyor. Görmedim ha şu tarafında biri.
Ha yazıyor.
Merhaba sevgili fan.
Şimdi devam ediyoruz. Dördüncü malzememiz geliyor. Gelsin bakalım.
<laughs> Niye bu şey oldu?
Fırat abi. Şunu bir emciklerim. Lan al ya, çatalları değiştirelim.
Lan sürekli telefon niye çalıyor? Çok özür dilerim. İbrahim Berk aramış da yine.
<laughs> Engelledin mi, ne yaptın?
Efendim kanka. Kapı kapalı mı? Aşağısı mı yukarıda mısın? Tamam dur. Tamam dur tamam. Ya kanka kapıyı açar mısınız ya?
Alo. Serdar Ortaç arıyor da beni.
<laughs>
Benim yok oğlum öyle ünlü arkadaşlarım falan. Benim hep çatı arıyor beni.
Kapatın gözleri, geliyor.
Prodüksiyona bak, Kemal'i kullanıyor prodüksiyonda ya. Vallahi böyle görmedim ben ya.
Bey bu dostluk arkadaşlık.
Kemal vallahi yanlış anlama kanka. Ben de senin videonda sana sonuna kadar yardım edeceğim.
Bir de versene falan diyor.
Yani sen böyle...
Verir misin falan diyor.
Bak Kemal karaktersizlik yapıyorlar şu an.
Kemal. Kemal. Bu sömür. Tamam mı abicim?
Abi kimi gösteriyorsun elini?
Bu hayvanı sömür.
Hayır! Kapat! Kapat!
<laughs> Görmedim.
Size mükemmel bir şey getirdim şu an.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bunlar gerçekten mükemmel.
Ne ki onlar?
Ya ben size var ya bak, kusura bakmayın da.
Oğlum burası ayak kokuyor.
Gözü kapalı tattırmayacağım.
Aa!
Bir dur!
Burası ayak kokuyor.
Hayır! Ayak kokmuyor.
Aa!
Bak gözünüzü normalde açtıracaktım ama açmayın ne olur bak.
Kanka burası ayak kokuyor, midem bulandı.
Hayır ayak değil gerçekten.
Bak bu çok kötü
Ya
Ofisimin içine ettin
kokuyor.
hayır!
affedersin ya.
Bak bu çok kötü kokuyor.
Tut şunu. Hayır gerçekten kötü kokmuyor.
Ver şunu Allah'ın cezası.
Hayır! Sen çek onu. Sen onu kendin yiyeceksin bekle.
Abi!
Hayır! Hayır çok iyi.
Diyeceğim bu çok kötü kokuyor.
Çok iyi. Bak lütfen.
Kardeş buraya çorabı getirmişsin, tamam mı?
Vallahi çok güzel. Bak çok güzel.
Bak çorap mı yalatacağım bize Allah
Hayır dur.
Vallahi değil.
aşkına?
Hayır.
Geliyor.
Abi tadar mısınız? Bak Fırat ne güzel yedi. Oğlum bu sağlıklı bir şey. Yemin ederim.
Abi yedin mi?
Allah çarpsın sağlıklı.
Yedim oğlum.
Yemin ederim ya. Ye şunu.
Söylüyorum.
Bir sus abi. Lütfen tadar.
Yedin ya.
Ya hayır, tam gözünüzü açsın. <laughs>
Tarama değil mi lan bu?
Hayır.
Kedi maması.
Hayır.
Hayır demek yedim olması.
Şey boku ya.
Bok.
Balık.
Hayır.
Karide.
Hayır.
Oğlum ben yedim.
Abi bu ne ya?
Bu ne biliyor musun? Abi bu balık ezmesi.
Tamam tarama işte.
Tarama değil.
Lan deniz... Oğlum ben balık yiyemiyorum zaten ya.
Oğlum ama ben
Çok güzel değil miydi?
Ya mükemmel.
bildim, ben yaparım tarama.
Buradan balık ezmesi sevenlere çok çok selamlar. Karşıma almak istemiyorum. Ahtapot ve balık. Bu ne abi?
Çok iyi.
Yani yaptığın yapacağın işi ya. Tamam.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Ben bildim bu arada, ben.
Sen bildin tamam, sana bir puan verdim.
Ya al al 5 puan al bundan. Vallahi bundan 5 puan al. Bu ne? Bunu nasıl niye biliyorsun bunu? Bilmedi ki o.
Bildi.
Bildim tarama oğlum.
Ne dedi?
Tarama kanka. Yani basit bir şekilde tarama yani.
Tarama yani. Evet. Fena değil. Berabere gidiyoruz bence.
Evet, diğer malzemoslar geliyor.
Abi sen niye bunu biliyorsun?
Ben biliyorum.
Yedin mi daha?
Of be. Bak bunu Fırat abi bilmesin, adımı değiştireceğim.
Ya Allah aşkına deniz ürünü olmasın artık ya.
Deniz ürünüyse şerefsizim.
Deniz ürünü abi.
<laughs>
Abi deniz ürünü.
Ya.
Adi arkadaş.
<laughs>
Abi ilk önce Fırat abiye veriyorum. Çok iyi ama. Bak ciddi söylüyorum, çok iyi. Hiç kötü bir şey değil. Aç ağzını Fatih.
Tamam. Okey, söyleyeyim mi?
Dur söyleme.
Ha bu ne ya?
Bu çok iyi. Buna kötü diyor ya.
Ha.
Çok iyi.
Aa, her şey ön yargılı yaklaşmayın Pati Bey lütfen.
Gözüm kapalı, korkuyorum oğlum.
Söyleyebilir miyim?
Hayır bir dakika, Burak bir yesin. Burak bir söyle.
Burak hiçbir şey yemedi. Şerefsizim ki yemedin ya.
Yiyorum ya.
Koklaya koklaya tahmin ettin
Ne yiyor?
Vallahi yiyorum.
hepsini ya.
Ben bunu biliyorum.
Ne? Sen söyle.
Bilmiyorum.
Ben söyleyeyim mi? Ezme.
Ezme ezme.
Ya o sen kaybettin, o kazandı.
Ama ben biraz da saygıdan dolayı.
Ay ya ben ya.
Şimdi ilk o
O
Ya git.
ama hayır.
sana yaşlı diyor.
Sen hayır.
Hayır hayır, yaşlı saygısı değil.
Sana ya bak büyük kaos bak.
YouTube saygısından.
Hayır, hem YouTube saygısı hem adam dedi ki ben biliyorum dedi. Ben daha bilmiyordum orada. Gözümü açamıyorum şu an korkudan. Açabilir miyim?
Aç aç.
Ben adam dedi ki ben...
Bak mis gibi acılı ezme.
Vallahi güzelmiş.
Güzel.
Adam ben biliyorum dedi. Ben şimdi söyleseydim sen beni bekletip.
Şunu abi sen diyettesin ya, ekmeğin böyle kızarmış ekmeğin üstüne süreceğim bunu.
Diyetteyim diye mi? Güzel.
Ekmek.
Yağlı mı?
Bu arada çok güzelmiş lan.
Tereyağı var mı böyle üstünde?
Bunu nereden aldın?
Zeytinyağlı.
Bu harbi güzelmiş. Ben bu kadar yiyemem yani. Ekmeksiz.
Nasıl yeme? Ha,
Ekmeksiz yiyemem.
Çok güzel kanka bu arada.
ekmeksiz evet. Güzel güzel, bayağı beğendim.
Bayağı güzelmiş bu.
Gerçekten.
Devam ediyor mu daha?
Ediyor.
Video 55 dakika mı yapıyorsun sen?
Kaç dakika? Kaç ürün kaldı?
Bir ürün kaldı, çatallar bitti.
Tamam, çatalları bununla devam edelim o zaman. Al abi. Bak şimdi. Bu çok iyi. Bu da deniz ürünü değil ve bunu gerçekten en iyisini en sona bıraktım. Bunu herkes
Ya var ya.
Ya Uğur bak seni çok seviyorum.
annesinin evinde yapmıştır. Bak.
Tamam bak gerçekten seviyorum.
Ben de çok seviyorum.
Ama bir sahtekar yapım var. Bunu çözemedim ben ya. Niye abicim?
Niye lan? Ne sahtekar yapıyorsun?
Gerçekten ben seni seviyorum.
Bunu annen evde yapmıyorsa adımı değiştireceğim.
Tamam al.
Sahtekar diyor.
Yok demiyorum, hani öyle bir yapı var.
Var mı bunda şu an?
Bir dur lan, elimi bir çekmem lazım. Bir dur, bir kirleteceksin. Ya. Burak ya. Bu çok güzel. Söyleme. Oo, çok iyi. Bir tane daha bak.
Biraz daha yiyeceğim.
Bu çok iyi. En güzelini en sona bıraktım ağzınız tatlansın diye.
Nerede?
Söyleyebilir miyim?
Hayır bir dakika. Burak yemeye devam ediyor.
Tamam. Burak kağıt gelmiyor, onu şey plastiği eritemez miden.
Nasıl yiyorsun ya?
Söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Şakşuka.
Helal be. Sen ne diyecektin abi?
Ben de aynı şekilde şaşırdım.
O zaman ikinize de aynı puanı verelim.
Nasıl? Niye? Önce ben bildim.
Ben söyleyeyim mi dedim.
Burak abi bekletelim dedim.
Bekle, Burak bekle dedi.
Ama ezmede de ben burada eziliyorum arkadaşlar. Bak
Kanka sen gözünü açtıktan sonra dedin bu olayı.
ben YouTube'da yeniyim diye eziliyorum burada.
YouTube'da yeni misin?
Vallahi billahi.
Yeni misin?
Yeniyim ben. 3.
Hayvan
yılımda.
İkimizi topla <laughs> aynı kanala ediyorsun be.
3. yıl. Yok. 3 yıl, 5 yıl olmuş. Oha 5 yıl, 6 yıl, 6. yıldayım aman. 6 yıl olmuş.
Yaşlandım.
Senin kaç sene oldu ya?
3.
Ya bu şerefsiz hepimizden sonra açtı.
3, 6 yıl.
En zenginimiz bu.
Hayır, gönül olarak yani gönül.
Gönül olarak zengin.
Gönül olarak.
Ulan bu bile hediye lan.
Lan hıyar, geçen ay kestiğim faturayı söyleyeyim mi? Geçen ay ne kadar fatura kestiğini kazandın.
Geçen hani bana geldin telefonda birkaç rakam gösterdin. Telefon numarası sandım da.
Söyleyelim mi onları? İfşa edelim mi?
Söyleyin abi.
Abi bana bir numara gösterdi. Telefon numarası sandım.
Fatura kestim bana diyor.
Oha Allah belamı versin. Yuh.
Dedi ki abi dedi geçen ay diyorum.
Allah rızası için. Vergi. Bak yemin ediyorum o kadar vergi kesmedim ya. Ben lan altın mı?
Oğlum hadi mi? Fırat abi bu arada dedi abi kestim dedi yaptı.
Hadi.
Sana yemin
Hadi.
Ne
ediyorum kesmedim.
Hadi.
oldu?
Vallahi kesmedim ya.
Hadi. Doğruları
O
Ya ben...
söyle.
zaman bana yalan söyledi. Yalancıymış. Çok özür dilerim.
Bize kandırıyor. Çok param var diye kandırıyor.
O zaman orada bize.
Demek ki bize yalan söylüyormuş.
Bunların ikisi yan yana gelince çok şerefsiz oluyorlar.
Ki biz hiç para pul muhabbeti dönüyor mu kardeşim bana?
Asla abi.
Sıfır.
Ne? Nasıl dönmüyor?
Bizim için.
Bana video geldiğinde bak her şey açık açık onlar da söylüyor. Bunlar dedi ki Sizleri Uğur dedi kaç para vereceksin dedi bizim videomuza konuk olmak. Demedim mi?
Hayır.
Hayır.
Şerefsiz bu.
<laughs> Abi
Hayır.
Bir şey değil.
böyle.
Bak yemin ederim.
Abi kalk, böyle şey olmaz.
Lan oğlum.
Kalk kalk.
Hayır. Otur şuraya.
Yok yok, böyle şey olmaz.
Bak yemin ederim arkadaşlar bunlar çok böyle ikisi aynı ajanstalar diye bana böyle dışlama yaptılar. Ayıp ediyorsunuz.
Hayır abi, ne alakası?
<laughs> Hayır.
Salak mısın oğlum?
Hayır.
Geçen ay bir fatura kesince bize şov
Ya.
Vallahi
yaptı.
Ya.
kesmedim. 1000 lira fatura ya.
Ulan dedim 5 yıldır
Danone'den kaç al?
Ulan.
YouTube'dayım, o kadar parayı bir arada görmedim.
Neydi onları?
Ya yok
O
Danone
marka yok.
şöyle, o
deyince.
Marka veriyor bak Allah.
Bir şey diyeyim, aşağı çekimini yapmadın mı?
kaç aldın şunu?
Hayır.
Evet.
12 video.
12 video 1250 dolar abi, ne yaptın ya?
12 video anlaşması var. Video başına demedin mi sen? Ha.
Benim videoma gelmek için 20 bin lira aldı benden ya.
Aldım ben.
Evet.
Arkadaşlar size böyle bir video çektik. Bunlara daha fazla muhatap olmak istemediğim için videoyu hemen kapatıyorum. Fırat Sobutay ve
Yine sabotaj.
Sobutay.
<laughs>
Fırat Sobutay ve Egoist Pati ve Burak'ın da kanalına 3.
Ya egoist pati değilim abi ben.
Nesin sen?
Ben burada egoist pati kimliğimle bulunmuyorum.
Ne kimi?
Kafanda panda var. Pati.
Ya ne alakası var abi? Sende de bu var, ne o?
Ne kimi?
Mehmet Burak Şentürk'üm ben.
Oğlum biz 2 yıldır sen bizi kandırır mı?
Evet arkadaşlar.
Ego değil mi oğlum?
O diğer kanal abi. Sonra yeni kanal açtım ben.
Ben senin adını Ego, soyadını da Pati diye biliyorum. Ego Pati, Egoist Pati.
Öyle babam öyle fısıldadı kulağıma da. Yeni kanal açtım ben, oraya nickname'imi Mehmet Burak Şentürk yaptım abi.
Tamam arkadaşlar konuyu uzatmıyorum.
Tamam Mehmet.
Fırat Şentürk diyorum.
Aa,
Arkadaşlar.
Burak Sobutay.
vergi memurundan sonra değişti
Hayır ya ne
<laughs>
kafası.
vergisi ya.
Böyle kıyamam.
Aa kardeşim.
Vallahi abi.
Vallahi polom var. Bak bunların hepsinin arabası var.
Bir şey diyeceğim.
B aldı daha yeni.
Ne var? Ne var?
Ne var?
Ne var?
Fiorino var.
Ne var abimde?
Fiorino mu?
Fiorino ne?
Allah belanı vermesin.
Arabadan anlamıyorum ki ben kaç senedir poloya biniyorum.
Koskoca Porsche Cayenne'ı
Ya.
Yok.
Fiorino.
<laughs> Buradan söylüyorum.
Bak hepsinin bir dakika söylemesi kimse bir şey.
<laughs>
Hepsinin kolunda bileklikleri var bak.
Ne var?
Şerefsizlik yapma yeni çıkardım.
Bu kimin lan?
Bak vallahi.
Bu kimin?
Oha! Ne zaman aldın lan bunu?
Ya benim değil ki şarjdayım ki göstereyim.
Bu kimin?
Vallahi videoda koyacağım kimin kolundaydı.
Abi bu tişört teşekkür ederim giydirdiğin için.
Değil.
Vallahi çok sağ ol.
Vallahi bak hepsinin tişörtü marka diyemiyorum.
Bu arada Uğur'un yeni ofisindeyiz arkadaşlar.
Kanka sağ ol.
Onu da söyleyelim. Hayırlı olsun kardeşim. Mekan güzelmiş.
Mekan çok iyi kanka, hayırlı olsun.
Vallahi.
Evet yeni ofisi zekalı gibi Fırat'ın da tabelasını açtım.
Ev getirdi, hediye getirdi abi sana.
Bak.
Sana hediye getirdi.
Arkadaşlar Fırat Sobutay ve Mehmet Burak Şentürk'ün kanalına da konuk olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Açıklamalarda bulabilirsiniz. Bay bay.
<laughs> Bize de konuk olun ya.
Bize de konuk...
<laughs>
Hayır, kanalımıza konuk oluyorlar oğlum izleyiciler.
Gel zaten izle. Ya ben daha iyi.